Biz sizlerle ödev yapıyoruz. O zaman hemen ödevlerimizi yapalım. Ben turbo matematiği bitirdim. 143. sayfadayım arkadaşlar. Şükür turbo matematik bitti arkadaşlar. Çünkü ben turbo matematiği hiç sevmiyorum. Gıcık oluyorum arkadaşlar ya. Neyse o zaman beni izleyin bakın. Kanalıma abone olmuyorsunuz, olun bak. Tamam mı? Like de atın. Sude like at, tamam mı? Bak sana da diyorum. O zaman yavaştan 143 sayfayı da bitirelim. C. Şimdi kontrol zamanı açtık şimdi. Kare kodu kontrol ediyoruz. Doğru. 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 Arkadaşlar fullledik. Fullledik bu arada arkadaşlar. Yani ben size söyleyeyim. Marka. Şükür. Şu arkadakini silelim çünkü ben koparıp da getiriyorum ödevleri zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Karaladık arkaya. Bu ödevlerimiz bitti. Evet. Artık turbo matematiği de bitirdik. Şimdi hemen ödevlerimize bakalım. Turbo Türk 112, 114, 116. Oo! Yapıyoruz. Bunu götüreceğiz tabii ki. 114. Ya üf. 112. Ya. Arkadaşlar ödev falan yapmıyorum ya. <laughs> Hemen. Neyse arkadaşlar, videoyu kapatmak zorunda kaldım. Ödevleri kontrol edemiyorum. Görüşürüz. Bu kadar çekebildim vallahi. Özür dilerim. Görüşürüz.